Transfer Plus ekranlarından herkese merhabalar. Sevgili Turgay Demir'le birlikteyiz. Trabzonspor ve Beşiktaş'ı ilgilendiren bir gündemimiz var. Öncelikle hoş geldin diyorum abi.
Hoş bulduk. İstersen futbolcuların adını söylemeyelim sonuna kadar. En sonunda saklayalım.
Herkes bir kalsın yayının sonuna kadar, ondan sonra. Önce o zaman ipucu ipucu gidelim.
Evet.
Beşiktaş'ta gözden düşmüş bir isim. Yani açıkçası Valerien Ismael geldikten sonra neredeyse hiç şans bulamadı ve son olarak bir maçta sanırım kadroya alındı. Gene de ilk 11'e alınmadı diye biliyorum.
Evet. Diğeri de tam tersi Beşiktaş'ların gönlüne taht kurmuş. Pascal Nouma'nın tahtını sallayan. Neredeyse. Tahtını sallayan bir isim. Bunlar gidiyorlar mı? Gidiyorlarsa nereye gidiyorlar? Kim talip? Bunu konuşacağız diyelim. Şu anda Beşiktaşların bazı dil altaplarını alsınlar. Yaşı benim gibi olanlar. Çünkü ben şimdi bir Beşiktaşlı olarak gazeteci değil de Transfer Plus'ı izliyorum. Orada da Turgay Demir 40 yıllık bir gazeteci. Beşiktaşların Pascal yerine koyduğu bir adam değil. Aklından şöyle Ghezzal, Josef Rosier diye geçer. Yani şu andaki takımdan. Hani diğer hepsi gitsin bunlar kalsın dersin yani. Josef, Rosier ve Ghezzal dersin. Bunlardan biri ne teklifler var. O da yavaş yavaş kulübe dinlendirmeye başlamış. Bu sezon yaşanan sıkıntıları, takımın düşüşü, gelecek sezonda bunu sonra konuşalım. Önce diğer hani Beşiktaş'tan giderse oh be diyeceği arkadaştan bahsedelim.
Beşiktaş'ta ilk zamanlarda milyon eurolar biçilemiyordu bedel olarak. Ardından yavaş yavaş özel hayatında yaşadığı ilişkiler sonrası düştü.
Kaan hiç tarife gerek yok. Peki Beşiktaş'tan çok şey bekleyip hiçbir şey almadığı futbolcu kim? Herkes aynı kişiyi söyleyecektir.
Yani açıkçası
Beşiktaşların 5 yıldır, 5 sezondur çok şey bekleyip hiçbir şey almadı. Bir sezon istisna. Çok kişi herkes aynı ismi bir kişi yanılmaz. Yanılırsa o ya Fenerbahçe'dir ya Galatasaray'dır ki iyi takip eden Fenerli Galatasaraylı da yanılmaz yani. Evet, bu arkadaş bu eskilerin deyimiyle muştu mudur? Yani müjde midir? Beşiktaşlar için kara haber midir? Bence müjdedir. Büyük bir müjdedir. Eğer olursa.
o zaman iyi kısımdan başlayalım, ondan sonra kötü kısma geçelim.
Tabii öyle yapalım.
Oğuzhan Özyakup Trabzonspor'la artık anlaşmak üzere. Yani böyle konuşuluyor. Daha önceden de işte Abdullah Avcı'ya hani beni alın, şartlarınıza uyarım tarzında mesajlar gönderdiği söyleniyordu. Şimdi de işte yavaş yavaş anlaşma yolunda olduğu dile getiriliyor. Ne düşünüyorsunuz bununla alakalı?
Yani şu anda Beşiktaşlar ellerini açtılar. Allah'ım inşallah bu haber tamamen doğrudur. İnşallah bu haber %100 gerçekleşir diye dua ediyorlar muhtemelen. Gerçekleştiği gün de şöyle diyeceklerdir. Abdullah Avcı'nın bizden aldığı paraların hesabını sordur diyeceklerdir. Oğuzhan'ı gönderdiği anda Abdullah Avcı Trabzon'da çalışırken bizden para alıyor diye çok kızıyor ya Beşiktaşlar.
Evet.
Ödeştik diyeceklerdir. Ödeştik o kadar önemli bir transfer olur yani. Oğuzhan
İkinci Dorukhan vakası yaşanmasın sonra.
ya yaşansa da kimse üzülmez. Dorukhan başka. Dorukhan Beşiktaş'ta da iyi şeyler yapıyordu. Taraftar seviyordu mücadele gücünü, kalitesini. Sağ beke koyuyorlar, oynuyor, ortada oynuyor. Yani Dorukhan rakamları da istediği gibi verilmedi Dorukhan'a. Ya Dorukhan farklı.
Bir de sakatlandı.
Buradaki Oğuzhan'a yani bir istedi 5 verdiler. Oynamadı sezon 2 nokta bilmem kaç aldı. 750 mi ne aldı? Oynamadı sezon. Yani bir önceki sezon hiç oynamamış. Yeni sözleşme yaparken yine baba kapıyı 2,5'tan falan açtı ya. Yani Oğuzhan'ın Beşiktaş'ta yokluğunu malzemeci Süreyya bile hissetmez. Malzemeci Süreyya ki Beşiktaş'taki yerdeki çöpün bile kıymetini bilir. Ümraniye'deki. Yere forma düşüremezsin. İstersen Beşiktaş'a o gün gelmiş adın da Gomez olsun. Forma yere düşürdüm al bunu der ya da alır ki sana gösterir. Bak bu yere bırakılmaz der. Ya o malzemeci Süreyya bile artık gitsin ya diyordur yani Oğuzhan için. Bir adam sürekli Lens'ten ne farkı var Oğuzhan'ın? Lens yattığı yerden para kazanıyormuş. Douglas öyleymiş. Adem Ljajic. Oğuzhan nereden para kazanıyor? Oğuzhan da antrenmandan para kazanıyor. Antrenmana bir geliyor. Bakın ben buradayım. Ya bu kadar yetenekli olup kendine bu kadar ihanet eden bir adam görmedim. Beni daha fazla bu konuda konuşturma, kalbini kırmayayım. Trabzonspor'a hayırlı olsun. İnşallah gerçekleşir bu transfer. Bütün kalbimle diliyorum.
Çok potansiyelliydi ama işte özel hayatında yaşadığı ilişkilerindeki sıkıntılar futbol hayatına da yansıdı açıkçası.
Bak onun sırrını ben daha önce açıkladım. Benim gibi iyi tanıyanlar da biliyorlar bunu. Oğuzhan, Olcay Şahan, Veli Kavlak. Bunlar aynı binada oturuyorlar. Veli İstanbul'a gelirken Beşiktaş'a ailesi Olcay'la Oğuzhan'la yakın oturursan, aynı dairede oturursan izin veririm dedi. O şartla gönderdi. İkisi de gittiği anda herkes istatistiklere baksın. İkisi gidince Oğuzhan bunalıma girmiştir.
Veli ve Olcay gidince ben bir ara yazı yazdım. Dedim ki Olcay'ı zaten severim. Oğuzhan'dan bin kat daha faydalıdır. Ama Oğuzhan'ı tutacaksanız Olcay'ı da onun için tutun demişimdir. Bence işin böyle bir noktası var. Çok duygusal bir çocuk. Kesinlikle çok yetenekli. Abdullah Avcı ondan bir şeyler yapar mı dokunuşlarıyla? Yapabilir. İnşallah yapsın. Türk futbolu kazansın. Trabzonspor kazansın. Ben Oğuzhan'ı sevmiyorum, nefret ediyorum falan gibi anlaşılmasın. Latife yapıyorum hani Beşiktaşlar kurtulduk diye kurban keser. Yoksa çok yetenekli bir adam. O yeteneğini bizden esirgedi bu arkadaş. İnşallah Trabzon'da gider ve başarılı olur, alkışlarız. Helal olsun deriz. Beşiktaş niye kıymetini bilmedi diyemem. Beşiktaş kıymetini bildi. Bu kadar basit.
Peki o zaman diğer isme geçelim. Hani iyi haberi verdik senin deyiminle, kötü habere geçelim.
Gezal mı, Josep mi, Rosier mi diye söylemeyeyim istersen.
Ben tahmin ediyorum açıkçası. Ben de bilmiyorum ama ben tahmin ettim.
Doğru tahmin söyle bakalım.
Rosier bence.
Evet. Doğru tahmin çünkü
Yeni Pascal Nouma denince şimdi öyle hareketli taraftarın sevdiği vesaire Rosier var.
bir de zaten senin işin gereği gündemi takip ediyorsun. Satır aralarını bile okuyorsun. Her tarafta. Konuştuğun, görüştüğün insanlar var bizim gibi. Şu sebeple tahminin yanlış olsa yakışmazdı yani. Kaan.
<chuckles>
Doğru. Bilmene ödül yok burada. Bilemezsen ayıplama var. Şimdi aslında Rosier geçen sene 20 yıllık sözleşme koysan önüne şampiyonluktan sonra gözü kapalı imza atardı. Beşiktaş'ta yaşadığı o şampiyonluk, o heyecan, o mutluluk sonrası, öncesi, sezon boyu taraftarın sahip çıkması her şey onu öyle etkiledi ki Beşiktaş'ın maskotu oldu adam ya.
Evet.
Diğer maskotu da Dorukhan'dı zaten. Dorukhan'la beraber bunların, Dorukhan ona Türkçe kelimeleri, yani terbiyesiz Dorukhan diyeceğim tırnak içinde, küfürleri işte merhaba, günaydın, herkese iyi günler ne demek, şu demek deyip küfür öğretiyordu.
Aynen.
Hatta bir ara canlı yayında söylemişti onu biliyorsun Rosier. Rosier çok mutluydu. Rosier bu sezon iki maçtan sonra mutsuz olduğunu söylüyor. Hatta birinde hatırlayacaksın görüntüyü. Tribünlere gidip şöyle yaptı. Lütfen yapmayın dedi. Lütfen yapmayın dedi. Tribünler takımı yuhalıyordu, tepki gösteriyordu. Gitti lütfen yapmayın dedi. Yani orada bir kalp tam ortadan kırıldı.
Şimdi Türkiye gerçeklerini biliyor. Beşiktaş'ın gerçeklerini artık az çok biliyor. Yeni sezonda ön tarafa Mbappe, sağ tarafa, sol tarafa da işte Nwakaeme, sağ kanada da Visca gelmeyecek. Bunu da biliyor. Yani sıkıntının süreceğini de düşünüyor gelecek sezon Beşiktaş anlamında. O nedenle geçen de hem profesyonel yani Ceyhun Kazancı'ya, şimdi isim vermekten şöyle ben imtina ediyorum. Şimdi Ceyhun Kazancı'ya çıtlatmış deyince sanki Ceyhun Kazancı da bana çıtlatmış gibi oluyor. Ya da ben desem ki işte şunla şu yöneticiyle konuşmuş desem, bunu kim söyler? Yönetici söyler. Öyle değil. Yönetici Falcao fotoğrafını Abdurrahim Albayrak kendi evladına verdi. Evladı paylaştı yani. Sızar. Bana Ceyhun Kazancı söylemedi, onu söylüyorum. Ama hem kendi menajerine hem şeye Beşiktaş'tan ayrılabileceğini, kendisine yapılan teklifleri değerlendirebileceğini, dahası değerlendirmek istediğini söylemiş.
Hı.
Bu bir geçici kırılganlık mıdır? Önüne bir proje konulduğuna bak işte Şenol Güneş geliyor ya da X, Y geliyor, Z geliyor. Sen eski haline dönersin. Biz de eski halimize döneriz. Biz yeni sezonda yine o şampiyon takım gibi oluruz. Sen burada mutlusun şeklinde bir ikna operasyonu var. Şu anda da var. Ama daha önce bu konularda hiç konuşmayan, hiçbir şekilde yönetime, profesyonel yöneticilere, görevlilere ya da kendi menajerine beni isteyen var. Yani benim hakkımda da bazı takımlar var demeyen Rosier'in son zamanlarda bunu demeye başladığını söylüyorlar. Umarım ki Beşiktaş böyle bir hata yapmaz. Rosier Beşiktaş tarihine gelmiş en iyi sağ beklerden biridir. Beşiktaş tarihine gelmiş en iyi sol beki kaçırdık. Bana göre bugüne kadar bile oynardı. Gönderenlerin ayıbıdır.
Adriano mu?
Tabii. Gönderenlerin ayıbıdır. Yerine kimi koyarsan koy, onların sol ayakla yaptığını Adriano sağ ayakla yapıyordu. Yani solunla zaten efsaneydi. Sağı, ölü dedikleri sağınla kendisinden sonra Beşiktaş'ta oynayanların solak olarak yaptıklarından iyisini yapıyordu. Şimdi öyle bir oyuncu kaçırdın. Sen yeni bir Rosier bulup sol tarafa koyman lazım. Yeni bir Rosier koyup sol tarafa koyman lazımken bunu elden kaçırırlarsa yıkım büyük olur. Sergen Yalçın konusunda böyle uyardım. Bizzat başkanı uyardım. Bu imzayı geciktirme, sezonu kaybedersin dedim. Bu imzayı geciktirme, Sergen'in motivasyonu bozulur dedim. Sergen Hoca'yı bizzat aradım. Bak yüzlerine söylüyorum. Hocam 3'e 5'e bakmayın, şu imzayı atın. Sonra sıkıntı yaşanırsa diyecekler ki Sergen zaten isteyerek kalmadı. Başkanı da hocayı da telefonla bıktırana kadar aradım. Artık telefonumu açmaz oldular. Ama sonunda haklı çıktım.
Bugün hala herkes, ben de dahil, Sergen Yalçın'ın imzası bir ay gecikmeseydi Beşiktaş başka bir sezon yaşardı diyorlar. Sergen Yalçın motivasyonu bozuldu. Şunu diyor. Başkanların bir görevi de takımları dingin tutmaktır. Antrenman anlamında söylemiyorum. Gelecek sezona, gelecek yıllara inanç, motivasyon anlamında. Ya kardeşim, Rose'den iyisini bulmam bugün 5 milyon euro falan değil ha, 10 milyon euro. Tartışmaya kapalı bir konu. Bütün teklifleri reddedeceksin. Oyuncuyu da motive edeceksin. Zorla tutamazsın. Motive edeceksin. Rose giderse Ahmet Nur Çebi kimse affetmez. Hiç kimse affetmez. Bunun şakası yok. Yani Ahmet Nur Çebi, tırnak içinde söylüyorum, bana ne gitsin gitmesin. Kendi gitse kimse kızmaz diyelim. Onun kararını ben veremem. Beşiktaş Genel Kurulu verir. Kalsın gitsin. Beni ilgilendirmiyor. Ben şu anlamda söylüyorum. Kendisi kalıp gideceğim bile düşünüyorsa hiç düşünmesin. Royce'yi bin kere düşünsün. Göndermeye hakkından bile geçirmesin. Şartlar ne olursa olsun. Bakın bitiriyorum. Gomez konusunda ben bunları söyledim. Bu adamı ikna edin. 4 senede şampiyon olursunuz dedim. Ne dediler? Yayında benimle tartıştı Ahmet Bulut. Adam dedi kalmak istemedi kardeşim falan filan. Ben dedim ki hiç bilmediği bir ülkeye gelirken ikna ettiğiniz adam şampiyonluk yaşamışken Alman milli takımına gideceğim niye gitmek istesin? 3 yıl sonra çıktı Ali Naimi ne dedi? Gomez kalabilirdi, kalmak istiyor dedi.
Aa.
Tabii. Sadece dedi çocuğu olduğu için dedesi, babası yani torunumu görmek istiyorum dedi. Bundan kolay ne var ya? Her yabancı ayda bir bilet alıyorsan dedim ki sana 4 tane alacağım. Her maçtan sonra Almanya'ya git. Deden torun, baban torunu sevsin derdim.
Aynen.
Bana 2 sene daha şampiyonluk getirirdi ya. İyi adamı buldun mu Guti gibi, Gomez gibi, Reus'e gibi, Adriano gibi, Kleberson gibi zamanında. Ya kaybetmeyeceksin kardeşim. Mazeret üretip kaybetmeyeceksin. Ölüsü bile iş yapar. Beğenmediğin Negredo kalsaydı sen 4 yıldır santrfor aramıyordun. Çünkü senin o dönemde aldıklarının hepsinden iyi adam.
Aynen öyle.
Aboubakar haricinde. Hepsinden iyi. Şunu demek istiyorum. İyi bir adam buldun mu ya bir sahip çıkın ya. Kaçmasın elden. Rose için uyarıyorum. Rose Beşiktaş'ın sarı öküzüdür. Sarı öküzü verdin mi sıra sana gelir. Bu kadar basit.
Ben son olarak şunu söylemek istiyorum ama eğer Rosier şimdi şampiyonluk zamanı şimdi takıma böyle bağlanıp takımın kötü gidişatında da örnek veriyorum işte bir anda morali bozuluyorsa vesaire ayrılığı kafasına koyuyorsa bence pek de bağlanamamış demektir yani taraftar açıkçası.
Hayır. Demek ki benim bir ara ses gitti. Sen orayı dinlemedin. Şöyle ki.
Gelecek yılla ilgili de umudu yok diyor. Yani aldığın santrforu görüyor Batshuayi. Alex Teixeira'yı görüyor. Pjanic'i görüyor. 3'te 0'sın. Larin gideceğim kalacağım diye 6 ay diyor. Ya gönder ya imzayı attı, adam oynamıyor. Bir yere oynamıyor. Adam bir yere oynamıyor. Çok net. Bakışlarına bak anlarsın. Her zaman koştu arka direğe. Şimdi yürüyerek gidiyor. 4 oldu. 4 oyuncu oldu. Şimdi 4 oyuncuyu hem yanlış seçmişsin hem motive edemiyorsun hem sözleşme. Ya bu sözleşmeyi ya devre arası attırın ya da çok net açıklayın deyin ki arkadaşlar pazarlık bile yapmayacağız lig bitene kadar. Sen pazarlığa başlayınca oyuncu o rakamları beğenmezse motivasyon olarak düşüyor. Artık bunu öğrenin ya. Ya hiç konuya girmeyin ya o girdiğiniz konuyu halledin. İşte aynı şeyi Sergen Yalçın'a yaptılar. Ocak ayında başladılar. Hocam 500 bin olur mu? 750 bin olur mu? Bilmem ne. Sergen Yalçın kaç defa istifanın eşiğinden döndü. Ben biliyorum. Şampiyonluğa giderken ha. Kaç defa böyle dişini sıktı, yumruğunu sıktı, cebine koydu. Bu tekliflerden. Sonra hocam biz sana döneceğiz deyip iki ay aramamaktan. Şunu diyorum Beşiktaş'ta. Bu işin tecrübeli isimleri var Emre Kocadağ gibi. Sergen Yalçın döneminde profesyonel de olsa işi çok güzel idare eden Cenk Sümer var. Ya elindeki imkanları doğru kullan. Böyle o oyuncu buna kızdı. Bu oyuncunun dedesi torun sevecekmiş. Bu oyuncu böyle saçma sapan sebeplerle takım kaliteli oyuncusunu kaybetmez. Burası profesyonel bir dünya. Rosier'le bir daha uyarıyorum. Sarı öküzdür. Sarı öküzü verdiğim arkası gelir. Hem kimseyi tutamazsın hem kendin duramazsın, benden söylemesi.
Peki o zaman sevgili Turgay Demir, çok teşekkür ediyorum değerli yorumların için.
Ben teşekkür ederim.
Bu önemli gelişmeyi de yayınımızda izleyicilerimize aktardığın için diyelim. Aslında sürpriz oldu çünkü Oğuzhan Özyakup konusu vardı.
Eyvallah.
Bir anda Rosier konusu da senden sürpriz geldi aslında.
Habercilik böyle olur ama habercilikte böyle şeyler olur.
Peki, teşekkür ediyorum o zaman. Görüşmek üzere, hoşça kal.
Ben teşekkür ederim.